Karar verdim. Kral Boomer'ı geri almanın tek yolu bu. Elveda Brady.
Mikayla dur ciddi olamazsın. Muhafızlar ne güne duruyor? İşleri bizim hatalarımızın bedelini hayatlarıyla ödemek değil mi?
Lucas'ın dediklerini duydun. Muhafız yok dedi. O riski alamam.
Ah, özür dilerim. Tamam hayalini yaşayıp benimle birlikte olmak için Lucas'tan resmen ayrılmanı istiyorum.
Ama Brady, seninle çıkmamamın sebebi Lucas değil ki.
Değil mi? Ah olamaz. Boomer mı yoksa? Boomer zarafetinden mi etkilendin?
Yaptığın onca aptalca şeyler yüzünden seninle birlikte olmuyorum.
Onlar aptalca şeyler değil. İyi düşünülmemiş oyunlar. Arada fark var.
Aa, kardeşini kurtaracağım.
Tamam beni merak etme. Tereyağı Mikayla bana eşlik edebilir. Ama sen de diğerleri gibi bir gün eriyeceksin değil mi? <laughs> Tıpkı portakal şerbeti Mikayla gibi.
Deniz akıncılarına hoş geldin Kaykay.
Sırf Kral Boomer'ı kurtarmak için katılıyorum. Nerede o?
Hey Mikayla, kıyafetini çok beğendim. Denizci hayatı sana yakışıyormuş.
Onu yemağından indir Lucas. Anlaşmıştık.
Yani randevumuzda hiç eğlenmemiş gibi mi yapacaksın şimdi?
Evet anlaşmıştık. Sonra gerçek bir kral için diğer kraldan fidye koparabileceğimi fark ettim.
Ah, bunu tahmin etmiştim.
Seni kurtaracağım Mikayla.
Brady!
Aa, Birazdan kurtaracağım. Aa!
Kraken beni tek lokmada yiyecek.
Aa, Onlardan birine doğru gitsene. Ah! Oh, oh, ip tahriş etti. Ah! Pürüzsüz eller bizde genetiktir.
Fidye iki katına çıktı anlaşılan.
Buraya neden geldin ki?
Mikayla seni bu muşmula suratlıya bırakmam. Alınma kardeş. Koş koş. Seni kurtaracağım kardeş.
Hayır kurtaramayacaksın. Duyduğum kadarıyla gerçek sevgilimle hayali aşk yaşıyormuşsun.
Kusura bakma yağmacılar dedikoduyu çok seviyor da.
Ah, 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 huh, ah, ah.